Evet. Trump'la Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın görüşmesi gerçekleşti. Birileri 3 yıl, 4 yıl önce ya Biden başkan seçildi, telefonu, sabit telefonu masanın üzerinde tutuyor Tayyip Erdoğan. Fatih Altaylı ismini de verelim.
Hı hı.
Masanın üzerinde tutuyor, Biden'dan dönüş olacak diye sürekli o telefonu gözlüyor Tayyip Erdoğan diye. Kendi ülkesinin Cumhurbaşkanı'na hakaret eden gazeteciler, sözde gazeteciler vardı. Bir başka gazetecimiz yıllarca CNN'de çalışan, CNN'in ekran yüzü olan Nevşin Mengü, bir başka Amerikan başkanı ile Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın görüşmesine girdisi çıktısı 15 dakika. Neyini konuşuyorsunuz bunu?
5 dakika. 5 dakika mı dedi? 15 dakika mı? 15 dakika mı dedi?
15 dakika. Girdisi çıktısı 15 dakika. Merhabası, nasılsını, iyi misini, bir de tercümesi de var bu işin deyip iyice işi alaya almıştı. Bunun neyini konuşuyoruz demişti.
Bu dün mü önceki gün bir açıklaması vardı aynı hanımefendinin. Ben görüşme kısa sürdü dedim diye işsiz kaldım demişti. Olayı da kullandığı ifadeyi söylemiyor.
Yani, evet. Şimdi geldiğimiz noktada arkadaşlar veriyorlar Trump'ın kaç dakika beklediğini. Tabii bu arada Marco Rubio var. Onun da sözlerini verelim. Cumhurbaşkanımız Amerika'da bir televizyon kuruluşuna, Fox News'e bir demeç veriyor.
Fox News'i
O demeci ben birebir okuyayım. Karar eleştirerek veriyor. Bir Gün Gazetesi Marco Rubio'nun açıklamalarına yapışıyorlar. Bulunmaz bir Hint kumaşına sahip olmuşlar gibi yapışıp bak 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 Amerikan Dışişleri Bakanı bizim Cumhurbaşkanımıza neler söyledi, cevap verilemedi vesaire diyordu. Önce Tayyip Erdoğan bir cümle kuruyor o Fox News'te. Diyor ki, tam olarak vermek istiyorum, onun için belki biraz bekleteceğim ama Trump söz vermişti. İsrail Gazze savaşını bitirecekti. Ayrıca Rusya-Ukrayna savaşını bitirecekti. Bitirebildi mi? Bitiremedi. Çünkü sahaya indiğiniz zaman daha başka şeyler de karşınıza çıkıyor. Bunu Marco Rubio, vay efendim siz sonradan geliyorsunuz, yalvarıyorsunuz. 5 dakikalık bir görüntü almak için ya bir 5 dakika bir fotoğraflar çekilsin diyerekten <clears throat> yalvarıyorsunuz bize. Ben de Dışişleri Bakanı olarak biliyorum. Ben de o karede olayım diyerekten taleplerde bulunuyorsunuz. Dışarıda öyle ahkam kesenler gelip bizden böyle yalvarıyorlar demişti. Bir Gün Gazetesi de Aslan Marco, Aslan Rubio diyerekten sahip çıkıp birinci sayfasında haber yapmıştı o açıklamayı.
fırça yedi gibi bir ifadesi vardı.
Yani, evet.
O ifade Erdoğan için.
Şimdi Marco Rubio'nun da Küba göçmeni olduğunu da hatırlatalım. Yani Fidel Castro'dan kaçmış aile, anne baba.
Anne baba Fidel Castro'dan kaçıyor. Fidel Castro'cu bir gün o kaçan adamı el üstünde tutuyor ki karşı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a karşı. Yazıklar olsun sizin emperyalizm karşıtlığınıza. Şimdi 5 dakika diyor fotoğraf verebilmek için. Ya iyi güzel de bakın ben bunların hiçbirisini önemsemem. Nezakettir. 10 dakikada bekler. 20 dakikada bekler. Ya sen beni bekledim diye ifade kullanmak alçaklıktır. Sana karşı yapılan itibarı kullanmak, istismar etmek. Ben bir yere gittiysem, bir kişiyi ziyaret ettiysem, o ziyaret ettiğim kişi beni ayakta karşıladıysa, sen beni ayakta karşıladın diye onu tahkir etmeye kalkışmak veyahut da kendini övmek, beni ayakta karşıladı diye kendini öne çıkartmak alçaklıktır diyorum. Ama bunlar bu fotoğrafı yorumlamamızı bize mecbur ediyorlar. Şimdi Trump 4 dakika boyunca bekliyor ya. 4 dakika kapıda bekliyor. Ne var? Yukarıda oturacak. Hatırlayın Putin'le Tayyip Erdoğan'ın görüşmesinde Putin odanın öbür tarafında bekliyor ayakta. Tayyip Erdoğan da o diğer odanın içinde bekliyor. Beyefendiler Tayyip Erdoğan'ın beklemesini görüntülemişler, veriyorlar. Putin'den haber gelmesini bekledi. 4 dakika 5 dakika boyunca Tayyip Erdoğan bekledi dediler. Halbuki odanın öbür tarafında da Putin bekliyor. O diplomasideki adamlar buluşma anını organize ederlerken iki lider birden birbirini bekliyor ama alçaklar, o Cumhuriyet'in alçağı, o bir günün alçağı, hatta o Karar Gazetesi'nin, Sözcü Gazetesi'nin alçakları Putin'i ayakta 5 dakika bekledi dediler. Şimdi Trump 4 dakika boyunca bekliyor. Dışişleri Bakanı Rubio'ya söyleyelim. Ya Tayyip Erdoğan'la bir görüntü vermek için 4 dakika kapıda niye bekliyorsun? Yukarıda beklersin. Aşağıdan telsizle veya artık hangi cihazla ulaşım sağlanıyorsa denilir ki Cumhurbaşkanı'nın makam aracı giriş yaptı efendim denilir. O sırada inersin. Tayyip Erdoğan aracından inerken sen de kapıda görünürsün. Aynı anda ikiniz birden, hiç kimse birbirini beklemez ama Trump bekliyor. Bu sefer ne diyorlar? O alçaklar, o bir gündeki alçaklar, o karardaki alçaklar, o sözcüdeki alçaklar. Tayyip Erdoğan taviz verdi. Onun için kapıda bekliyor diyorlar.